Bugünkü kahvaltı haberlerimiz başlamak üzere. İyi.
Merhaba sayın seyirciler. Bugün kahvaltı haberlerine Anderson. Evet, bugün bu yılın son haberi. Bu yılın son haberi. Elveda yapacağız. Ne haber nasılsınız? Bugün, bugün kahvaltı haberlerinde bugün bugün kahvaltı haberlerimizde bir yandan kahvaltı, bir yandan bir şey seyircilerimize buradan gönderiyorum, bir de sevgiler gönderiyorum. Evet Ali, bugün yılbaşı. Bugün yılbaşı. Evet, oradaki şu an Bebek'teyiz ve Bebek'teki son dakika haberlerine bak bakıyoruz. Evet Ali, sendeyiz. Hadi.
Ne? Evet, bugün tarih otuz bir Aralık iki bin on iki. Bugün her yer cıvıl cıvıl ya. Bakıyoruz da böyle lütfen her yer yani. Değil mi Miraç? Sen ne düşünüyorsun?
Ben bu konuda bir şey düşünmüyorum. Çünkü geceleri tacizler falan başlıyor. Bunlar için bir şeyler yapsınlar.
Evet, bakın bunlar için de hanımlar pankart hazırlamışlar. Yani dünya gerçekten bitmiş durumda. Benim güldüğüme bakmayın, ben de bitmişim. Siz sözsüz demesin.
Teşekkürler Ali. Verdiğin haber çok açıklayıcı oldu. Program kucak dolusu sevgiler.
Teşekkürler.
Evet.
Bir yerde
Bugün haberimiz, evet yine Washington'da. Washington'da yapılan bir haberden dolayı buradayız. Bir hırsız tam kaçarken ve bir müşteri hizmetleri tarafından yakalandı ve görevliler tarafından apar topar dışarı çıkarıldı. Bu da düşündürücü bir durum. Evet Ali, seni izliyoruz. Oradaki son durumları bize aktarır mısın?
Evet, Miraç, evet, evet, işte hastaneye gidiyor. Ne düşünüyorsunuz? Siz bana söylüyorsunuz. Evet, dünya.
Hırsımız nasıl gelişti? Bize onu anlatır mısın lütfen? Evet, şu an bir, şu an bir video hazır sanırım, onu izleyeceğiz. Evet, izleyelim.
Ne yapıyorsun sen? Güvenlik! Güvenlik! Gel! Güvenlik!